Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Hyundaı Turbo altı yüz elli motor testereyi tamir edeceğiz. Ve de bunu beraber yapacağız. Bunun arızası ise palayı sıkan saplamaların yala-, yalama olduğudur. Bakalım buna bir şeyler yapabilecek miyim? Bu arıza genelde Hyundai'larda kroniktir. Bu yüzden ne, neyse kronik işte, başka diyecek yok. Belki birçoğunuz bu arızaya rast gelmiştir. Hyundaı bu marka motor testereler bu arızaya dikkat etmelidir. Hyundaı markası Kore malı olduğu için ve de üreticiler Kore'de olmadığı için bu şey arızayı onlara bildiremezsin. Ama orada bizim gibi ustalar, tamirciler varsa bu kronik arızayı mutlaka görmüşlerdir. Bunu Japonla yapıştırmışlar. Ama iç tarafında yalama görünmüyor ama diş var yine de. Diğer tarafa bakacağım. Belki oradadır arıza. Bu Evet. İlaç götür.
Sanırım bu da önce tamir edilmiş bu taraf, bu taraf ise yalama olmuş yeniden. Bu taraf ben tamir etmedim. Diğer tarafa helikol uygulayacağız. Bu tarafın ise cıvatasını uzatacağız. Yani saplamayı uzatacağız. Saplama uzatmamız yeterli gelecektir. Tamam, bu daha uzun oldu. Bu taraf tamir edeceğim. Ya da tamir etmeye çalışacağım. Maalesef ki bu taraf yalama olmuş.
Evet, şimdi helikol yayı takacağım. Hatta gerekirse iki tane takacağım. İşte yakından görünür. Bu arada arkadaşlar, arkadaşım biri video sayısını azalttı, günlük paylaşım sayısını. Evet, şu anda zaten dün bir tane paylaştım. Hem izlenme hem görüntülenme hem de gelir büyük ölçüde düşmüş oldu. Evet, siz ne diyorsunuz arkadaşlar bu işe? Bir de sizden dinlemek isterim. Bir helikolü taktım. Diğer helikolü takacağım şimdi. Yayını takacağım. Birinciyi taktık. Amaç uzun bir uzun olsun. Kolay kolay yalama olmasın. Kolay kolay bozulmasın istiyorum. Bakalım ne kadar gidiyor. Bu kadar gitti. Daha fazla gitmiyor. İşini kırdık şimdi. Ardından bunun fazlalığını kesmem gerekecek. Bununla da iş bitmeyecek. Deposunu temizlememiz gerekecek. Bu ara arkadaşlar bir takipçimiz videoların sayısını azalt diye öneriyor. O takipçimize buradan söylüyorum, video sayısını özeltin, azaltınca, yani gün bir video paylaşınca izlenmeler düşüyor. Abone sayı, artış sayıları daha da düşüyor, abone sayıları. Yani başka yerlerden daha az izlenme gelmiş oluyor. Yani işte bu yüzden günde iki video iyi oluyor. Uzun video zaten paylaşamıyorsun. Bazıları uzun daha istemiyor videoları.
Belki videoları azaltmayı da deneyebiliriz. Ama daha önce de paylaşmadığım, paylaşamadığım günler oldu. Videoyu bir tane attığım gün veya hiç atmadığım gün izlenmelerde öyle düşüş oldu ki bunu zaten yaşayarak tecrübe ediyoruz. İlk defa çift helikol deniyorum. Amaç daha sağlam, daha sıkı olması içindir. Dediğim gibi Hyundai'larda bu arıza kroniktir. Motor üreticileri bu konuda dikkatli olmalıdır. Yani motor üretici nereden dinleyecek beni? Hyundaı fabrikası ta Kore'de. Zaten Hyundaı bölge sorumlusuna da sorduk. Bu Ar Ge'leri maalesef ki burada olmadığı için yapılmıyor. Sadece Kore'de yapılabiliyormuş. İnşallah sapsağlam oldu. İki tane saplamayı taktık. İkisi de yapıştı. Buna helikol takmadık. Bu ta uzun bir saplama taktık. Ta ileriye kadar gitti. Böylece inşallah sağlam olacaktır. Helikolün yayın ne olduğunu bilin, bilmeyenler de vardır. Böylece görüp öğrendiler inşallah. Dişi açanın ucun numarasına bakarsanız, dişi açan ucun numara neredeydi? Yazı silinmiş sanki. Böyle pahalı anahtarın yazısı silinmemeli. Tabii ki silinmemiş. M on altı H yazıyor. M on altı H, yani M on'la açıyorsun. M on helikolü takıyorsun. Bu şekilde arızayı gidermiş oluyorsunuz. Bir de buraya saplama lazım. Bak düşmüş alttan. Başka yok. Sonunda arızayı tamamladık. Umarım sizler için güzel video olmuştur. İnşallah.
Bu cıvatayı takmak sahip tak demedi ama bu motorlarda ilaç koymadıkları için bu cıvatanın gevşemesine sık sık rastlıyorsunuzdur. Bir yağ kabı lazım. Bunun yağını boşaltacağım.
Her neyse, motorlu testerenin helikol yay uygulamasını, yay uygulaması sizinle için görüntüledim. Tabii bugün başka müsait zaman olmadığı için başka türlü video yapamadım. Motorlu tırpan, motorlu testere sezonu olduğu için bu gibi videoları çokça isteyenler var. Onlar için görüntülüyoruz. O arkadaş da az paylaş diyen arkadaş da bence yanılıyor. Az paylaştığımız zaman izlenme de görüntülenme de abone geliş sayısı da azalıyor. Her neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.